Arkadaşlar selamlar. Yeni bir soruyla devam ediyoruz. elli yedinci güne geldik. elli yedinci sorudayız. Şimdi dünün sorusunu çözenler bu soruyu tanıyacaktır. Aslında geometrinin konsepti şöyle. Bir anda zor soru çözebilmeniz için geçmişte bolca basit soru çözmüş olmanız gerekiyor. Çünkü zor sorular basit soruların karışımıdır, birleşimidir. Bütün puzzle parçalarının toplamıdır gibi düşünebilirsiniz. Şimdi dünün sorusunu çözen öğrencilerimiz bilir ki biz buraya yetmiş beş yazarız iki iç bir dıştan. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olsun diye buraya da yetmiş beş yazarız. Ve biz dün şuradan bir tane dik attık. Dedik ki kırk beş doksan kırk beş üçgeninde kenarlar neyse hipotenüs bunun kök iki katı. otuz altmış doksan üçgeninde otuz dördü görüyorsa doksan sekizi gördü ve ikizkenarı yapıştırdık. Şimdi bu dünün sorusuydu buraya kadar. Şimdi şu saatten sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi, e, bizim bu soruyu çözebilmemiz için ikizkenar üçgeni görünce dikme atabiliyor olmamız gerekiyor. Attık dikmeyi, buraların ne olduğunu biliyoruz. on beş on beş olduğunu biliyoruz. Bizim elimizde şöyle bir üçgen var. Bakın kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. Yani şurada bir ikizkenarlık var. Benim bunu kullanabiliyor olmam gerekiyor. Şu içini taradığım üçgende doksan sekize otuz dördü altmış dört karekök üçü görmüştü ya. Bizim hipotenüsümüz dört artı dört karekök üç. Demek ki kenarımız öyle bir şey olacak ki bunun kök iki ile çarpılmış hali hipotenüsü vermiştir. Böyle düşüneceğiz. Yani buraya k dersek k'nın kök iki katı dört artı dört karekök üç. Her tarafı karekök ikiye bölüyoruz. İşlem yapıyoruz. K'nın değeri dört kök iki bölü iki artı dört kök altı bölü iki. Bir tık sadeleştirmeye ihtiyaç duyuyorum. iki karekök iki, iki karekök altı. Getirip yerine yazıyorum. iki karekök iki, iki karekök altı. E şimdi ben ne istiyorum? Ben şuraya a desem, a'yı çeksem, sonra da iki ile çarpsam x'i bulurum. A'yı bulmanın yolu da ne? Bu ifadeden iki karekök iki artı iki kök altıdan dört kök ikiyi çıkarıp ne ile çarpacağım bunu? iki ile çarpacağım. Şimdi iç kısma iyi bakarsanız eksi iki kök iki var. iki ile çarpılırsa dört kök iki gelir. Şunun da önünde dört karekök altı gelir. Bu da bizim x değerimiz. Oo, uzun sürmüş. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.